Öğretmeniyim. Size bugün ebru sanatını anlatacağım nasıl yapılıyor diye, tamam mı? Siz de beni sadece önce dinleyin. Sonra burada bir örnek de yapacağız, birkaç örnek, tamam mı? Siz ne kadar uslu olursanız, ne kadar güzel dinlerseniz o kadar hızlı ebrularımızı yapmış oluruz. Anlaşıldı mı? Gençler, ebru sanatı su ile boyanın buluşmasıyla yapılan bir sanattır. Bunun toz halinde bir ilacı var. O ilacını suya katıyoruz. Suyu karıştırdıktan sonra biraz jel gibi bir kıvam alıyor su. Yani makarna suyu gibi oluyor. Evde anneniz makarna yaparken muhakkak o suya bir elleyin. Makarna suyuyla da yapanlar var bunu. Biraz katı oluyor. Az bir şey jel. İşte o katı olan suyun üzerine
Bakın Sadık kızım ne yapıyor? Lale mi?
Evet.
Lale bakın, lale nasıl olacak? Görün oğlum.
Biraz açalım.
Daha güzel oldu.
Gördünüz mü? Bu hocam ona çarptı.
Nasıl olacak? Oo.
Yavaş yavaş bırakmamız lazım.
Düz olacak.
Bakın böyle elimle.
Bekleme süresi var mı Sadık abi?
Yani hemen almak lazım. Yoksa çok ıslanmaya başlar.
Beraber bir bakalım oğlum, merak ediyoruz bakalım.
Islanırsa kötü olur.
Lalemizi görelim. Bir alkış alalım. Bunlar iki daha güzel oldu.